Bu benim adamım. Kaymakamı takibe yolladığımız Sefer.
Kaymakam. Nasıl daha önce düşünmedi?
Hadi bir. Aferin. İki. Üç.
Dört. Hızlı çevirme ya Gülsüm abla.
E sen de biraz hızlı atlayacaksın uyanık. <laughs> Hadi baştan.
Hadi. Bir.
Bir. Aferin. Hadi bakalım.
Kaymakam Bey, ne tarafa gidersin?
Üç.
Size ne bundan? Sizi ilgilendirmez.
Size kaymakamlık binasına kadar refakat etmemiz istendi.
Kim tarafından?
Bizzat yüzbaşı tarafından.
Buyurun.
Bugün işe biraz erken gitmem lazım, tamam mı?
Yine yarıda bıraktın ama.
Efendim bu konuda... Bu da ne demek oluyor yüzbaşı?
Akusekala, siz sıkın. Sabah ormanlık arazide bir ceset bulduk kaymakam.
Benimle ne alakası var?
Nomizo Karaposu tarafından öldürüldüğünü sanıyoruz.
Bu benim sorumun cevabı değil yüzbaşı.
Burada soruları ben sorarım kaymakam, sen değil. Karaposu'dan şüpheleniyoruz.
Gökten taş yağsa Karapoşu'dan bileceksiniz.
Be yati, aksi yönde bir malumatınız mı var?
Yok. Yok tabii de...
Hani eski dervisler vardır kaymakam. Askı bulmak için bütün dünyayı gezer. Sonra anlar ki ask aslında yanı başındadır. Düşman da öyledir bazen. Her yerde ararsın, hallaç pamuğu gibi atarsın ortalığı, bir de bakarsın en yakınındadır. Bilakis. Belki bu kadar güçlü olması da bundandır.
Her hareketini önceden bilir çünkü.
Beni neyle suçluyorsunuz yüzbaşı?
Şimdilik hiçbir şeyle. Bugün Şefik Bey'i kurşuna dizeceğiz. Siz de yanında olacaksınız. Karaposu ortaya çıkmazsa, etote, o zaman basınız büyük belada demektir kaymakam.
O padişah düşmanının ben olduğuma mı inanıyorsunuz?
Şüphe, küçük bir şüphe. Dua edin de Karaposu Sefik'i kurtarmaya gelsin. Yoksa şüphelerim çok artacak, Parapoli.
Gidebilir miyim?
Kaymakamlık binasını terk etmemek usulüyle gidebilirsiniz. Katalaves. Teğmen, kapısına iki asker dikin, endaksi. Nefes alsa haberim olacak.
Baş üstüne efendim.
Geçebilir miyim? Cemal, ne oluyor burada?
Birazdan Şefik'i kurşuna dizecekler.
Bu kadar çabuk mu? Neden?
Karapoşu için yem yapıyorlar.
Ah. Peki kapının önündeki askerler?
Beni bekliyorlar.
Sebep?
Hizmetimizden pek memnun kalmadılar herhalde.
Ah.
Kaymakamım. Ben namaza gidiyorum. Bir isteğiniz var mı?
Sağ ol Ömer Çavuş. Gidebilirsin.
Hiçbir şey anlamıyorum Cemal. Hiçbir şey.
Gülsüm Hanım, bahsettiğim evrakları yüzbaşının makamına getirebilir misiniz?
Tamam, getiriyorum.
Ne oluyor? Nereye götürüyorsunuz beni?
Ekso hadi kaymakam efendi, temiz hava almaya götürüyoruz seni. Yürü.
Selam oğlum. Hayırdır?
Ben fazla vaktini almayacağım Cemile. Çok yardımın dokundu. Hayata döndürdün beni.
Ben ne yaptım ki?
Harpteyken de böyleydi. Ne zaman seni düşünsem,
Ee?
ne zaman seni düşünsem gençleşiyordum. Yeni yetmeliğime dönüyordum sanki. Yani hep sen vardın Cemile. Bundan böyle de hep yanımda ol istiyorum. Yani ömür boyu. Tabii senin için de münasipse.
O mevzuyu abimle konuşacaksın.
Ta tamam. Doğru ya. Hı? Ben gideyim.
Aslında sen böyle şeylerin adamısın Teğmen.
Efendim?
Asker olacağına memur, muallim falan olsaydın diyorum.
Mesleğimi hakkıyla yaptığıma inanıyorum kumandanım.
Tamam kızma. İşinin hakkını vermişsin Poli oraya. Kısa zamanda neredeyse bütün nüfus kayıtlarını çıkarmışsın. Hadi.
Gülsüm Hanım'ın sayesinde.
Sana da aferin Türk kızı. Telospia, Karaposu meselesi birazdan hallolacak. Hepimiz rahatlayacağız.
Yine de dikkatli olmakta fayda var kumandanım. Kaymakamın Karaposu olduğunu iddia edip sonra haksız çıkarsak halk arasında alay konusu oluruz.
Tikanis, bu testi neden yapıyoruz Teğmen? Karaposu kaymakam değilse bugün Sefi'yi kurtarmaya mutlaka gelecektir.
Dışarı çıkmam gerekiyor.
Yeti emir var, çıkamazsınız.
Polikala, eminim ki gelmeyecek. Eminim ki kaymakam Karaposu'nun ta kendisi.
Vah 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 vah, ne kadar iyi değil mi? Ah ben de çok üzülüyorum.
Bu kadar
Bu Kuşadası kaymakamıymış.
Nerede bizim kaymakam, nerede bu?
Yiğit adammış.
Doğru söylüyorsun.
Yukarıda iki odası var, büyükçe. Çatıyı da yeni aktardım.
Bana sorarsan saray burası. Ben burayı karşılayamam usta.
Senden kira isteyen mi var? Gel istediğin zaman yerleş.
Yok usta.
Oğlum harpten gelir diye gözüm gibi baktım. Boş durmasın. Bacasının tüttüğünü görsem bana yeter. Hayırdır Selamoğlu? Mürvetin mi yaklaştı?
Galiba yaklaştı usta. Galiba yaklaştı.
Gülsüm iyi misin?
Sen olsun değil mi?
Kim?
Hadi Cemal. Bana hiç yalan söylemedin. Şimdi de söyleme lütfen.
Neden bahsettiğini anlamıyorum. Gülsüm, şimdi izin verirsen...
Cemal. Eğer bu doğruysa... Karapoşu sensen yani. Ve söylemiyorsan... Kendine de bana da çok büyük kötülük ediyorsun.
Karapuşu bensem... Aramızdaki her şey düzelecek mi?
Sen misin? Söyle, lütfen söyle.
Kaymakam. Hadi ödüme. İnfaz saati.
Başlayalım mı efendim?
Perimene. Ezan bitince.
Yine endaksi, nisancıları yerleştirdiniz değil mi?
Yine endaksi efendim.
Dua et gelsin kaymakam. Dua et gelsin. İnfaz başlasın.
Προσοχή! Έτοιμοι για στόχο. Έτοιμοι.
Stasu, dur.
Ανάπαυση.
Bu son sansın kaymakam. Hadi, Karaposu olduğunu itiraf et. Ben de adamın hayatını bağışlayayım.
Yapma. Karapoşu değilim.
Tote, öyleyse nerede Karaposu, neden gelmedi kaymakam?
Efendim bu ses.
Provolite! Ateş edin bre! Kaymakam! Sıra sende! Vurun Karaposu'yu! Elinizden kaçırmayın!
Ναι, είναι πίσω μας.
Provolite!
Siz ne biçim askersiniz? Bir adamı vuramadınız.
Kaymakam! Yeter! Onların bir suçu yok. Oyuna geldik.